Tarih sahnesinde ilk kez bir Türk elçisi Bizans'ın görkemli saray kapılarına dayandığında takvimler 568 yılını gösteriyordu. Göktürklerin hakimiyetinde yaşayan Soğdlu tüccarların Perslerle ticaret yapmak istemesiyle başladı. Göktürk Hakanı İstemi Yabgu bu isteği olumlu karşıladı ve Maniakh liderliğinde bir heyeti Sasani kralına gönderdi. Ancak Pers kralı bu dostluk teklifini hor görüp elçilerin gözleri önünde hediyeleri yaktırdı. İstemi Yabgu geri adım atmadı. İkinci bir heyet gönderdi. Ama bu sefer Sasani kralı daha da ileri gitti. Elçilerin bazılarını öldürttü. İşte o anda İstemi Yabgu'nun yönünü batıya, yani Bizans'a çevirmesi an meselesiydi. Çünkü düşmanımın düşmanı artık potansiyel dosttu. Ve 567 yılında Türk tarihinin batıya açılan ilk büyük diplomatik hamlesi başladı. Göktürk elçisi Maniakh önderliğindeki heyet zorlu coğrafyaları aşıp 2. Justinus'un huzuruna çıktı. Uzak bozkırlardan gelen bu heyeti Bizans büyük bir merak ve saygıyla karşıladı. Mektuplar okundu, hediyeler sunuldu, savaş ve dostluk teklifleri yapıldı. Roma tahtı bu işbirliğine sıcak baktı. Hatta Bizans da bu dostluğa karşılık vererek kendi elçisini Göktürk sarayına gönderdi. Ve tarihin akışı değişti. Bu ittifak kısa süre sonra patlak veren Bizans-Sasani Savaşı'nın da kıvılcımını ateşledi. Bu olay sadece iki devlet arasındaki bir diplomatik ziyaret değil, aynı zamanda Türklerin uluslararası siyaset sahnesine ilk kez bir güç olarak çıktıkları andı.